Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, kadın kolları Genel Başkan Yardımcımız, ilçe başkanlarımız, il ve ilçe kadın ve genç kolları başkanlarımız, yerel ve ulusal medya kuruluşlarımızın saygı
Katılımınızdan dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Güçlü Türkiye temalı Türkiye Yüzyılı Buluşmaları programına öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar.
Vekillerimize tek tek saymıyorum, hakkınızı helal edin. MKYK üyesi
Konuşmalar yapmak üzere sizlerin kıymetli ve değerli alkışlarınızla AK Parti Malatya İl Başkanımız.
Bu büyük bir başarı, büyük bir onur aynı zamanda. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu çok güçlü bir irade var. Bu anlayış sayesinde 23 yıldır AK Parti vatandaşın teveccühünü görmüş, takdirini kazanmış, hem her seçimi kazanmış hem de hizmet etmiştir. Maalesef aynı anlayışı ve ruhu bugünlerde göremediğimiz bir ana muhalefetle ülkenin gündeminin meşgul olduğunu görüyoruz. Tek dertleri kendi yaşadıkları dünyalarını güzelleştirmek, makam ve mevkilerini korumak, kendi çıkarları için örgütler kurmak, yolsuzluklar, hırsızlıklar, bunların hepsiyle ülkenin gündeminin ne kadar meşgul olduğunun eminim sizler de farkındasınız. Gönül isterdi ki bu 300 bin konutun vatandaşın hizmetine sunulduğunun ortak gururunu hep beraber yaşayalım. Onlar da bu sevince ve o hevese, bu başarıya ortak olsunlar isterdik ama maalesef tek bir kelime dahi duymadık. Bugünlerde duyduğumuz tek şey kendi iç kavgaları, çekişmeleri, polisimize saldırmalar, kendi aralarında yürüttükleri linç kampanyaları, birbirleriyle olan mücadelelerin sanki ülkenin gündemiymiş gibi hepimizin gündemine oturtmaya çalışmaları. Biz hukuka saygılı insanlarız. Biz mahkemelerin aldığı kararların saygıyla uygulanması için bugüne kadar ne kadar kararlı durduysak yine aynı noktadayız. Bağımsız yargının, mahkemelerin vermiş olduğu kararları biz saygıyla izliyoruz, gözlemliyoruz. Ama tabii ki kamu görevlilerimize işlerini yapacaklar. Onlara engel olmak, hakaret etmek, onları yok saymak, polisimize eziyet etmek, zorluk çıkartmak, vatandaşı, gençleri sokağa çağırmak bu ülkenin ana muhalefetine yakışan bir tavır değil. Bu ülkede kaosun çıkartılmasına hiçbir şekilde müsaade etmeyeceğiz. 23 yıllık mücadelemizde hiçbir vesayet odağına teslim olmadık. Bütün vesayet odaklarını bitirdik ve bugün milletin gücüyle biz dimdik ayaktayız. AK Parti'nin arkasında milletin gücünden başka bir güç yoktur.
Arkasını milletin gücünden başka yere dayayanlar işte böyle kendi kavgalarıyla boğulup giderler. Herkesin Birleşmiş Milletler'in artık bir adım atması gerektiği noktasında hemfikir olduğunu biliyoruz. Onları durduran nedir? Neden bu kadar soykırıma, açlığa sessiz kaldıklarını artık açıklamalarını bekliyoruz. Eğer Birleşmiş Milletler 5 ülkenin kararıyla yönetilmeye devam edecekse artık yönetilemeyecek demektir. Bu yapının değişmesi için artık çok hızlı kararlar alınmalı. Bir an önce de bu insanlık dramına, bu soykırıma da son verilmelidir. Aksi takdirde bu 5 ülke kendi ülkelerinde, kendi milletleri ve kendi vatandaşları tarafından sokağa çıkamaz hale getirilecektir. Bugün yine herkese ve tüm dünya liderlerine artık bu zulme bir dur demeli, vakti çoktan geldi ve sessiz kalamazsınız diyerek uyarılarını yapmaktadır. Ümidimiz ve temennimiz bu yaşadığımız acının bir daha tekrarlanmaması, yaşanmaması ve Filistinlilerin bir an önce özgürlüğüne kavuşması, bu soykırımın derhal durdurulması, açlıktan ölen çocukların bir tarafta dünyanın bolluk ve bereket içerisinde yaşarken bugünün Türk dünyasına yakışmadığını hatırlatmak istiyoruz.